Biz Yeniden Refah Partisi olarak milli görüşü temsil eden bir partiyiz. Milli görüşün umdeleri var. Mesela bizim yeni kampanyamız ahlaklı belediyecilik. Ahlaklı belediyecilik diyoruz ve hatta bazı kişiler ahlaklı belediyecilik niye söylüyorsunuz diye bizi eleştiriyor. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Ahlaklı belediyeciliği, siz de ahlaklı belediyecilik deyin. Yani ahlaklı belediyecilik bizim tescilli bir markamız veya işte tescilli bir kelimemiz değil ki.
Siz şimdi AK Parti adaylarına karşı da ahlaklı belediyecilik. Bu böyle hani kırıcı olmuyor.
Karşı değil ama Elif Hanım bakın şöyle.
Yani AK Partili belediye başkan adayları, mevcut belediye başkanları alınmaz mıydı?
Şimdi
Yani siz bize ahlaksız mı diyorsunuz filan.
demiyoruz ki zaten. Onlar da söylesin.
Evet.
Biz de ahlaklı belediyecilik yapıyoruz desinler. Yani biz hiç kimseyi ima etmiyoruz ki. Yani bir bakıma bir atasözümüz var. Yarası olan gocunuyor yani. Şimdi sonuçta biz ahlaklı belediyecilik diyoruz. Ne diyoruz? Ahlaklı belediyecilik ne demek? Ahlaklı belediyecilikte hırsızlık olmaz. Ahlaklı belediyecilikte yolsuzluk olmaz. Ahlaklı belediyecilikte liyakatsizlik olmaz. Bunu söylüyoruz biz. Yani bunu söylemek, ya bunu bütün belediye başkanlarının söylemesi lazım. Bunu bütün partilerin söylemesi lazım. Yani bunu biz söylerken bunu biz seçim kampanyası olarak paylaşıyoruz vatandaşımızla.
Demek ki mevcut da sorun görüyorsunuz ki bunları slogan haline getirin.
Kaldı ki geçmişte ama elbette sorun görüyoruz. Yani Türkiye'de şu anda yani hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Sokaktaki vatandaşa soralım yani sokaktaki vatandaş ne diyor?